Türkiye'de konut almak isteyen yabancılar nelerle karşılaşır? Merhaba, ben Atakan Baş. Alıcının uyruğunun Türkiye'de taşınmaz edinmeye uygun olup olmadığı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen ülke listesi doğrultusunda kontrol edilmelidir. Yabancıya satışın kapalı olmadığı bölgelerden alım-satım yapılabilir. Gerekli belgeler nelerdir? Tapu belgesi, alıcının pasaport fotokopisi, vergi kimlik numarası, ekspertiz raporu, döviz alım belgesi, tapu harcı ve döner sermaye bedeli ödeme dekontları, biyometrik fotoğraf, yeminli tercüman zorunludur. Tapu işlemleri ve satış onayı nasıl işler? Web tapu sistemi üzerinden başvuru yapılır. Satış öncesinde ekspertiz raporu tamamlanmış olmalıdır. Aksi halde işlem gerçekleştirilemez. Peki ödeme süreci ve tapu devrinde neler yapıyoruz? Satış bedeli banka aracılığıyla ödenmeli ve elden ödeme yapılmamalıdır. Döviz bozdurma zorunluluğu gereği satış bedelinin Merkez Bankası'na satışı gerçekleştirilerek T L'ye çevrildiğine dair döviz alım belgesi ibraz edilmelidir. Satış sonrası süreçlerde nelerle karşılaşırız? Emlak vergisi bildirimi ilgili belediyeye yapılmalıdır. Alıcı oturma izni talep ediyorsa Göç İdaresi Başkanlığı'na başvuruda bulunabilir. dört yüz bin dolar ve üzeri değerinde bir taşınmaz satın alınması durumunda yabancı alıcı Türk vatandaşlığına başvurma hakkı elde edebilir.